İnsanoğlu tarihten günümüze barınma amacıyla kurduğu yerleşim yerlerini ihtiyaçlarını giderecek şekilde tasarlamıştır. Günümüzde kentlerin yapaylığı, ilişkilerin suniliği, doğal beslenme kaynaklarından uzaklığı köyleri tekrar cazibe merkezi haline getirmiştir. Hele o köy kente yakınsa, doğal güzellikleriyle insana huzur veriyorsa, işte o zaman gerçekten en yaşanılası yerler haline gelmektedir. İşte o köylerden biri, ÜÇKUYULAR Köyü. Tarihe ışık tutan, şirin mi şirin, huzur dolu bir köy. ÜÇKUYULAR.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Köyün asırlık çınarlarından Veli amcayla karşılaşıyoruz. Veli Nahir amca 93 yıldır bu köyde yaşıyor. 93 yıllık bilgi birikimine göre köyün kökeni Yörüktür. Ama zamanla köyün yerlisinin şehir merkezine yerleşmesiyle köyün nüfusu azaldığı için yerlerine çevre köylerden insanlar bu köye gelmiştir.
ÜÇKUYULAR köyünde doğup büyüme. İsmim Veli Nahir, soyadım Nahir. Yani ismim Veli, soyadım Nahir. 1934 doğumluyum. Şimdi bizim geçmişlerimizden duyduğumuza göre bu köy Yörük olarak her bir memleketten gelmişler, buraları yerleşim yapmışlar. Herkesin kendine göre bir labı var. Her yörük mahallenin veyahut da şeyin. Bunun tarihine cevap vermemiz mümkün değil. Ama tekrar ediyorum, atalardan duyduğumuz göre her biri her taraftan yörük olarak yerleşmişler.
ÜÇKUYULAR Köyü'ne bakınca insanlar tertemiz havasıyla birlikte sakin ve doğal bir yerde dağların arasında huzurla yaşamak istiyor. İnsanın kalabalık dünyadan uzaklaşması, ruhunu dinlendirmesi için ÜÇKUYULAR Köyü mükemmel bir yer. Gelin birlikte Uşak ilindeki bu küçük cenneti keşfedelim. ÜÇKUYULAR Köyü merkeze ortalama 40 kilometre uzaklıkta 15 mahallenin bir araya gelmesiyle oluşan bir köydür. Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar Saruhanlı ili Eşme ilçesine bağlı bir köy iken daha sonra Besiciler adıyla Kütahya ili Gediz ilçesine bağlanmıştır. Ve 1968 yılında Uşak Merkez ilçesine geçmiştir. Köyün tamamının hayvancılıkla uğraşması sonucu Besiciler adını almış. Daha sonra ise köyün ortasında geçen dere ve deredeki kuyular düşünülerek ÜÇKUYULAR ismi verilmiş. Bu güzel köyün yollarında ilerlerken sol tarafımızda doğa ana tüm sade güzelliğiyle bizi selamlıyor. Bol oksijen ve huzur dolu bu ormanlarda hafta sonları insanlar kamp yapıp güzel sohbetler ederek kendini doğanın güzelliklerine bırakıyor. Köy, şehitli yörüklerinin her tepeye ev yapması ve yerleştikleri yerlere kendi adlarını vermesiyle kurulmaya başlamış. Köyün imamı Hakkı Hoca, köyde temel ihtiyaçları karşılayabilecek bir yer olmadığı için ihtiyaçları karşılamak amacıyla şahsi arabalar veyahut köyde arabası olan insanların yardımıyla şehir merkezinden ihtiyaçlarını karşıladıklarını söylüyor.
Köyün sağlık ihtiyacı haftada bir gün Güre'den gelen bir aile hekimi tarafından karşılanıyor. Her ayın ikinci cuma günü köyümüze gelip şikayeti olan vatandaşlarımızı muayene eden doktor, eğer acil bir durum yaşanırsa arabası olan köylülerin yardımıyla en yakın sağlık kuruluşuna götürülüyor.
İsmim Hakkı Ersoy. 2014 yılından beri Uşak ÜÇKUYULAR Köyü İmamlar Mahallesi'ne din görevlisi olarak hizmet yapmaktayım. Bu yıl hizmette 36. yılım. Aslen Kütahya Simav Kuşu kasabasındanım. Evliyim. 2 tane çocuğum var. 1966 Simav doğumluyum. Evet, daha önce ilk görev yerim Eskişehir Seyit Gazi Numan Köyü'nde görev başladım 1986 yılında. 1995 yılından beri de Uşak'ın çeşitli köylerinde İmam Hatiplik olarak görev yapmaktayım.
Genç nüfusun şehre göç etmesinden dolayı köyümüzde sadece yaşlı nüfusu kalmıştır. Yaşlı nüfus ise ne araziye çıkabiliyor ne de hayvancılıkla ilgilenebiliyor.
Köyümüz Uşak merkeze aşağı yukarı 40 kilometre. Böyle olunca da son dönemlerde köyümüzde ulaşım genelde yok. Ulaşım vasıtası yok. Herkes kendi arabasıyla veya komşunun arabasıyla veya Uşak'tan oğlunun, kızının, yakın akrabanın arabasıyla Uşak'a gelip gitmektedirler. İhtiyaçlarını torunları tarafından veya çocukları tarafından karşılanmaktadır genelde. Ben ise aşağı yukarı 15 güne veya hafta bir gittiğim zaman ihtiyaçlarımızı ona göre karşılıyoruz. Bunun sebebi zamanında bu köyde hayvancılık varmış. Hayvancılık olunca da her sülale belli bir yere, mahal, semte artık o dönem şeyle besana kurmuş diyelim. Öyle olunca da küçük hayvancılık yapıldığı için genelde dağlık olarak kurulmuş. Genelde mahalleler akrabadır. O mahallede bulunanlar oranın akrabasıdır. Diğer mahallede olsa da genelde 15 mahalle var diyelim. O 15 mahallenin her mahalle kendi içerisinde akrabalığı vardır.
Dersli dersli gezer oldum, dertli dertli gezer oldum. Ben bu derde yazar oldum. Ecel gelmiş can mı gider, okur felek fermanına. Ecel gelmiş can mı gider, okur felek fermanına. İyi yetiyorsun.
Bu güzel köyden ayrılma vaktinin geldiğini belirtiyor zaman. Yavaş yavaş toparlanıp çıkıyoruz yola. Ayrılırken hatıralarımızda kalacak olan güzel doğası, içimizi ısıtan samimi ortamı ve her zaman mutlu olmayı başarabilen güzel insanlarıyla apayrı bir yer ediniyor gönlümüzde. ÜÇKUYULAR Köyü. İleride bir gün tekrar buluşmak üzere ÜÇKUYULAR. Hoşça kalın köyün güzel insanları. Hoşça kalın.